Sonra bir baktım adam torba torba ilaçla koşuyor. Dedim koş. Yasemin öyle bakıyor. Dona kaldı kız. Ee, söz dinlemezsen böyle olur işte.
Vallahi çok geçmiş olsun. İyi adam size falan saldırmamış.
Geçmiş olsun. Bitmedi mi işin?
Kayıt sorumlusu ben olduğum için hastane polisiyle tüm belgeleri ben doldurmak durumunda kaldım Şengül Hanım. Şimdi bitti işim, çıkacağım.
Anladım. Tekrar çok geçmiş olsun. Stres insanı ayrıca yorar. Lütfen git bir an önce eve dinlen.
Teşekkür ederim.
İşinizin başına.
Ben anlamadım. Nasıl kaçtı bu adam?
Dur işte anlatıyorum. Sonra bir baktık Kerem Hoca kartal gibi tutmuş adamın kolundan. Yani görmeniz lazımdı. O kadar karizmatikti ki.
Vallahi helal olsun. Herkes yapmaz, başıma bir iş gelir der.
Yani orası öyle tabii. Ama bu iş en çok Yasemin'e yaradı tabii. Tüm kabak onun başına patlayacaktı az daha. Yani bir tarafta Kerem Hoca adamı tutuyor. Diğer tarafta Burak Hoca Yasemin'i sakinleştirmeye çalışıyor. Yani ben olsam...
Ne oluyor burada? Gün mü yapıyorsunuz? Hastanede hiç iş kalmamış gibi hemşireler toplanmış muhabbet ediyor. E börek çörek de getirseydiniz. Sorun değil ya, hastalar da beklesin sizin keyfinizi.
Hemen gidiyoruz Meltem Hocam.
İyi mesailer kızlar. Görüşürüz hocam.
Her şey bitti, şimdi de Yasemin çıktı başıma. Burak da.